Merhaba, Türkçe İngilizce çevirilerimizle başlayalım. İlk cümlemiz hayal edebileceğin her şey gerçektir. Bu cümlemizi çevirelim. Öncelikle bu geniş zamanlı bir cümle. Her şey, everything, everything. Gerçektir, is real. Real, gerçek, is real. Hayal edebileceğin, you can imagine. Burada cümlemizi şu şekilde kuracağız. Everything you can imagine is real. Ben her zaman çay içerim. Baştan başlayalım. Ben, I, her sabah, every morning, çay, tea, içerim. İçmek, drink. Ben içerim, I drink olacak. Bunu cümleyi toparlayacağız. Drink, içerim, içmek. Şimdi cümlemizi toparladığımızda I drink ve I am drink tea every morning. Peki bu cümle o her sabah çay içer olsaydı nasıl olacaktı? Geniş zamanlı bir cümle olduğu için o her sabah çay içer. Şimdi geniş zamanda üçüncü tekil şahıslarda fiil s takısı alıyor. Onu göz önüne alarak yapalım. Şimdi she diyelim. Bu o olduğu için she diyeceğiz. Her sabah yine her zamanki gibi every morning çay, tea, içmek drink de burada üçüncü tekil şahısta geniş zamanda fiil s takısı aldığı için buraya da drinks diyeceğiz. Cümlemizi toparlarsak arkadaşlar. She drinks tea every morning. Buradaki S takısı da geniş zamanda fiilimiz S takısı alıyor. O yüzden S kullandık.